Bu kim efendim?
Bu mevcut gördüğünüz özgürlükçü bir reprodüksiyon çalışması, minimal bir çalışma. Heykeli ben başta Yüce Japon halkı ve Van halkı için yaptım. Bu çalışma kendilerini insanlığa adayan Doktor Atsushi Miyazaki'nin anısını yaşatmak ve o gün depremde hayatını kaybettiğinde Gözlerinde akan bir damla gözyaşının hürmeti için, sadece bu duygu için ve annesinin o güzel kalbi için. Miyazaki gibi büyük bir insanı doğuran, yetiştiren ve onu insanlığın güzelliği için hayata adayan bir insan için yapıyorum bunu. Miyazaki büstünü ben Ocak ayının sonlarında başladım. Eksi 30 santigrat derecede Digor'da kendi özel atölyemde yaptım. Selahattin Eyyubi'nin heykelini özellikle Cennetin Kralı Kingdom of Heaven filmini izledikten sonra ondan esinlendim. Çok değerli bir film. Selahattin çok ünlü bir insan. Onu özellikle kendi isteğimle özel bir çalışma olarak görmüş olduğunuz bir şekilde gerçekleştirdim.
Şimdi yaptığınız nereye vereceksiniz veya nasıl değerlendireceksiniz?
Mevcut çalışma bana ait, kendi atölyeme aittir. Bu konuda talep ve istekler olursa tabii ki değerlendirilir.
Kimler talep edebilir?
Ya bunu özel şahıslar, kamu kuruluşları, belediyeler veya vesaire birçok kişi talep edebilir bu konuda. Ahmet Ehani'ye ait Orhan Veli Kanık çalışması.
Özgürlük heykeli de var sanırım. Ha, değil.
Yok, onu almayalım. Bu Kars için yapılan, Kars Spor için yapılan bir amblem, bir rölyef.